Merhaba arkadaşlar. Şu anda Büyükçekmece Mimar Sinan eseri Kervansaray'ın önündeyim. Bugün burada olmamın nedeni 10 Kasım 2022 Ergün Başar'ın resim sergisi var. Atatürk İz Bırakan İlkeler Dev Portreler sergisi. Arkadaşlar, sergi salonuna giriyorum. Harika bir mekan. Harika bir mekan. Evet. Serginin katalogları. Ergün'ün kendi portresi. Evet. Harika bir mekan. Dev portreler. Ressam Ergün Başar. Merhaba.
Merhaba.
Tebrikler. Tebrikler abi.
Sağ ol, teşekkür ederim Ramazancığım.
Harika bir 10 Kasım dev Atatürk portre sergisi olmuş.
Evet, mutluyuz. Bugün bir daha doğdu Atatürk. Her sene bir daha doğuyor. Ama bunun farkında olmak için biz de elimizden geleni yapıyoruz. Ressam olarak ben onun portresini yapabilirim. Başka bir şey yapamam. Şair olsam.
Elinize sağlık. Gerçekten arkanıza şu mükemmel. Zaten sergiyi birlikte bir dolaşalım.
Bir de mekan nefis bir mekan.
Mekan Mimar Sinan 67'in.
1566 tarihinde Kurşunluhan Kervansaray, Mimar Sinan'ın yaptığı eser. Senden ricam, dışarı çıktığın zaman 4 tane köprüsü var. Mimar Sinan'ın, gördün mü?
Evet köprü.
4 tane köprü. Önemli eserler bunlar. 4 köprü. Bir de şuradan bak, bir cami yapmış. Cami de blok taştan minare yapmış. Onu da görmeni istiyorum.
Çok güzel çeşmesi de var.
Çeşmesi, cami yıkılmış ama çeşmesi şeyi duruyor. Minare duruyor.
Dışarıda çekeceğim çıkarken. Bir sergiye nasıl başlayalım?
Harika bir yer.
Nereden?
Vallahi böyle yol böyle gidiyor.
Tamam.
Şeylere koyduğumuz bankları, yani biyografileri böyle koyduk.
Sıralama böyle.
Evet, çok güzel bir mekan.
Aziz Sancar.
Bu Fenerbahçe Kulübü'ne bağışladığım bir resim.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Çok güzel portreler.
Mekan harika bir mekan.
Bu kitabın kataloğu,
Evet. Vernik, evet, verniklememiz lazım bunların çoğunu.
kapak resim.
Evet. Son yaptığım, yani bu sergide olan, daha önceki sergilerde olmayan Mustafa Kemal ve Afet İnan. Bunu yeni yaptım.
2022 en son yaptığım resim.
En son yaptığınız Atatürk resmi bu.
En son yaptığım Atatürk resmi.
En son yaptığınız.
Evet.
Daha devam edecek Ergün Bey.
Tabii devam ediyor. Şu anda biliyorsun atölyede 3 tane tezgahta var.
Çok güzel. Evet.
2,60'a 2 metre. Yeni yaptığım Aşık Veysel. Çok burada değişik bir şey kullandım. Yani yarısı yok diye, diğer yarısı var diye sarı burada boya kullandık. Yağlı boya. Sarı yağlı boya.
Elinize sağlık.
Evet, solvent bazlı yağlı boya kullandık.
Harika olmuş. Solvent bazlı.
Bunlar daha önceki resimler zaten.
Attila İlhan.
Yönümüz böyle gidiyor.
Evet.
Işıklar çok güzel ayarlandı. Harika. Ve hepsi net gözüküyor.
Çok güzel. Işıklandırma çok güzel. Mekan da geniş. Yani bu dev portreleri başka bir yerde sergileyemezsiniz. Yani burası gerçekten kaldırmış.
Aynı. Burası 1000 metrekare. Şu anda 1000 metrekare 40 tane aldı.
40 tane.
Bizim minimum bu kadar açıklıkta 80 taneye 2000 metrekare alıyor. Ama ben esasında 1,5 metre, 2 metre yaparsam 3000 metrekare ihtiyacımız var şu anda. 3000 metrekare.
Yer sıkıntı.
Evet.
Büyük yerler lazım.
Piramitte açıyoruz. Antalya'ya geliyorsun, unutma.
Evet. Evet, inşallah gideceğiz.
Evet. Fazıl Say'ı çağırdım. Davet ettim.
Gelecek akşam.
Evet, gelmek istiyorum dedi. Çok sevdiğimiz şey. Bu sene yaptığım Ramazancım en başta İnönü var. İsmet İnönü, Lozan Fatihi diye yaptığımız bir portre.
Bu sene mi yaptınız İnönü?
Bu sene 2022, bu 2022. 2022'leri koyamadık buraya. 15 tane 2022 var. 15 tane. Ancak 5-6 tanesini koyabildik.
Evet, yer sıkıntı.
Ancak yer sıkıntımız var. Ve seçilmiş bunlar ancak oldu. İşte dedim yeni yaptığımız şey. Bunda ışık 2 tane 3 tane koymamıza rağmen yetersiz geldi. Arkasındaki İstanbul. Evet. Daha güçlü bir ışığa ihtiyacımız var.
Daha güçlü bir işe ihtiyaç.
Evet.
O da mekan tarihi olduğu için
Evet.
çok müdahale edilmiyor.
Rasih Kaplan yeni yaptığımız kitabı çıktı. Yeni kitabını da çıkarttık.
Yeni kitap çıktı.
Evet, kapağında var.
Çok güzel.
Bu eski resim. Yine yeni yaptığım resimlerden Ramazancığım Kubilay.
Kubilay.
Mehmet Fehmi Kubilay.
Mehmet.
Çok sevdiğim, çalıştığım bir iş. Zevkle. Bir de dikkat ediyorsan fırça vuruşları altın varakta çok bariz oluyor bu şeylerde, ışıklarda.
Kesinlikle.
Evet. Çok önemli şey.
Evet, bunlar yeni bu sene, bu senenin başında yaptığım bir resim.
Yap. Nasuh Mahruki.
2002'nin başında
Güzel olmuş.
Nasuh Mahruki. O da gelecek herhalde.
Gelecek bu akşam herkes burada.
Evet. Bu şeyde Ramazancığım, bu Ankara Nazım Hikmet Kültür Merkezi'nin girişinde asılı orijinal ama bu sene bunu yaptım. Çok bir tane daha yapıyorum şimdi.
Güzel olmuş.
Siyah beyaz yapıyorum. Kara kalem, grafit yapıyorum.
Siyah beyaz olmuş. Kara kalem. Osman Hamdi Bey.
Evet, Osman Hamdi. Bunları da çekebilirsin.
Harika yapmışsınız. Çok harika yapmışsınız. Gerçekten.
Beğeniyor musun? Sen sergilerden geliyorsun. Sergilerin adamısın.
Evet, masanız hazır.
Evet, bu sene yaptığım önemli bir tablo. BioNTech'in kurucusu Özlem Türeci, bir de eşi. Ne? Unuttum.
BioNTech Plan.
Adını mı? Bu ondan önceki şey. Bu sene yaptığım, çok sevdiğim Kara Fatma, yapacağım, yapacağım, yapacağım dediğim, fakat bu seneye nasip oldu. Çok severek yaptığım bir iş. Seher.
Kara Fatma Seher Kahraman.
Bu bizim Atatürk'ün feyz aldığı üç büyük insandan birisi biliyorsun, Tevfik Fikret.
Tevfik Fikret.
Ondan sonra ne var? İkincisi Namık Kemal var. Ondan sonra bir de en sondaki Ziya Gökalp. Yeni yaptığım bir resim bu. Severek yaptığım ama üstünde çok düşündüğüm, iş adamı olarak değil de niçin ilklerde yapabilirim diye düşündüm. Sonra cevabını kızından aldık. Tam 12 sene vakıf yasası çıkması için çalışan, mecliste bir fiil oturan ve ondan sonra çıktıktan sonra Türk Eğitim Vakfı'nı kuran, bir sürü gence de burs veren, karşılıksız burs veren vakfın başkanı, kurucusu. Yani şeref başkanı.
Çok güzel. Evet, Şeref Başkan ve bir koç.
Evet. Ve bir koç. Yoksa iş adamı değil. Bu Mehmet Akif büyük bir insan.
Büyük adam.
Yani bilhassa Yaşar Nuri'nin yanına koydum.
Büyük bir insan, evet.
Burada şey atladım.
Evet,
Yani şey seri gidiyordu bu. Seri gidiyor. Seri gidiyor. Fakat seri giderken atlatma yaptım burada. Burada atlatma yaptım. Çünkü meal yazan ikisi de yazıyor. Bu yani günümüzün mealini yazıyor.
Evet.
O gün mealini yazan büyük bir deha.
O günün usta deha.
Sayın Başkanımız Ergün Bey'e Atatürk'ün mini heykelini takdim ediyorlar. Teşekkür ediyoruz Ergün Bey'e.
Fotoğrafı alalım. Geçin. Biraz daha ortalayabilir miyiz? Beraber vermiş olalım.
Sinemcim sanki dağılmadı.
Başkanım.